...bu babanın ara sıra kaldığı otelin otoparkı. Tarihi görüyor musun? 12 Aralık 2012. Ne zaman ölmüştü baba? 12 Aralık 2012. Evet. Yani bu görüntü... ...o ölmeden birkaç saat önceki hali. Yani Rizk peki... Boğaz İstanbul otel. Mümkün değil. İstanbul olamaz. Niye sana nerede öldüğünü söylediler? Annemle gidip Hatay'dan aldım. Arıza. <laughs> en güzel yalan içinde gerçek payı olandır. Saçmalık. O zaman izlemeye devam et. Bakalım babanın Azrail'i kimmiş? Safir. Ta kendisi. gördüğün gibi. Onu safir vurdu. Aynı gece cenazeyi Hatay'a yolladılar. Yani babanın katili ihtiyar. Anne. Anne. ne oldu? Annem lütfen, lütfen anne. Anne lütfen. Ben <laughs> de Tıpkı senin gibi ben de sözümü tuttum. Sana babanın katilini verdim. Ve teklifim hala geçerli. İhtiyara karşı birlikte savaşabiliriz. Sen bu mesele yüzünden ihtiyarın karşısına geçmedin. Sen kimin için savaşıyorsun? Eğer birlik olursak gerçekten birbirimize güvenmeye başlarsak o zaman sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi öğreneceksin. Her şeyi Evine git Balaban ya da her nerede yaşıyorsan Bir düşüneyim seni arayacağım. Bekliyorum. Abi ne oluyor? Niye bıraktınız bunu nereye gidiyor? Aliza Ferit haklı niye bıraktın adamı niye inanıyorsun bu şerefsize? Zerre kadar inanmıyorum abi. Ama bu görüntüler gerçek. Babamın adı geçtiğinde ihtiyarın gözünde köfkeyi gördüm. Görüntüleri sen de izledin. Babamı öldürmüş. Abi ne diyorsun sen? Babanla ne alakası var? Ne oluyor? Evet tamam. Şimdi dur, ben anlatacağım sana. Aliza, bak öbürleri neyse de bu ihtiyar başka. Kadın ortalıkta sütten çıkmış ak kaşık gibi dolanıyor. Gücü malum. Namluyu üzerine çevirirsek... Namluyu değil, kafamızı çevireceğiz abi. Yanında olacağım. En yakınında. Kimmiş, neymiş, nasıl sırları varmış. Hepsini tek tek öğreneceğiz. Sonunda kafasına sıkacağım. İstediği kadar büyük olsun, istediği kadar güçlü olsun. Tek kurşun yeterli değebilmesine biliyorsun. O kurşunu sıkacak kadar yakındayım. Var mı planım? Merak etmeyin. thank you